Merhabalar değerli takipçilerim, sevgili konuklarım, kanalıma hoş geldiniz. Kusura bakmayın, zaman zaman geç video çekimlerim oluyor. Benim bir de küçük bebeğim var, 20 aylık. Ancak o uyuduğu zaman bir şeyler yapabiliyorum. Yani genellikle çoğu zaman onunla ilgilenmek zorunda kalıyorum. Umarım iyisinizdir. Karantina günlerinizi değerli, faydalı şeylerle geçiriyorsunuzdur. Umuyorum ki inşallah en kısa sürede hepimiz birbirimize sarılacağız. Yine eskisi gibi olacağız. Daha sağlıklı olacağız. Bu günlerimizi verimli şeylere değerlendirmeye çalışalım. Daha çok şeyler öğrenelim. Karantinadan çıktığımızda bizi hayatı karantina yapan insanları da hayatımızda barındırmayalım. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Bugün size anlatacağım konu narsisistin yaygın olarak kullandığı 4 maskeyi açıklayacağım. Bunlardan bir tanesi gösterişçidir. Gösterişçi insanla iletişim kurarken sürekli kendisini başkaları tarafından hayran duyulmasına açlık çeken birisiyle birlikte olduğunuzu unutmayın. Kendilerini yetersiz hissederler, istenmediklerini düşünürler ama bazen de bunun farkına varmayabilirler. Kendilerini överler, mütevazi davranarak sizi etkilemeye çalışırlar. Bunlara dikkat edin lütfen. Genelde sizin övgünüz, ona yağdıracağınız övgüler dışında, ona duyacağınız saygılar dışında sizinle pek ilgilenmezler. İkincisi haklı. Haklı biriyle iletişime geçtiğiniz zaman kendi kurallarını kendi koyma isteği ve istediğini istediği zaman yönetme eğiliminde olan biriyle birlikte olduğunuzu unutmayın. Her zaman kendilerini haklı bulurlar. Hayır kelimesiyle asla ve asla barışık değiller ve alışık da değiller. Her zaman kendilerini haklı bulurlar ve başkaları tarafından da haklı bulunmasını isterler. Empati anlayışından yoksunlar, diğer insanlara değer verme anlayışından da yoksunlar. Bu kişilere dikkat edin. Üçüncüsü, bağımlı kendini yatıştıran. Bağımlı kendini yatıştıran biriyle iletişim kurarken sakınma bilmez biriyle karşı karşıya olduğunuzu unutmayın. Genellikle narsisistlerin şöyle bir özellikleri vardır. Duygularını yatıştırma, inkar etme, kendine bile ifade etmemeye çalışırlar. Normal insanlardan ayıran özellik budur narsisistlerin. Duygularını yatıştırırlar. Asla ve asla yüzleşmezler onlarla. Bu tarz durumlarda birçok narsisisti işkolik bulabilirsiniz.
Çok çalışkanlardır, çok iyi para da kazanabilirler. Bunları da unutmayın. Yani sakın bu çalışıyor da ekmeğindedir deyip de kanmayın. Genelde hepsi, bütün insanlar demiyorum. Birçok insanların, birçok narsisist insanların özelliğidir bu. İşe dalabilirler. Genellikle kötü alışkanları olabilir, içki gibi. İnternette saatlerce gezinebilirler. Saatlerce aynı haberi gazeteye okuyabilirler. Veya gereksiz bir konunun üzerinde durup o konuyu bulup sizinle dibin dibine kadar tartışmayı seçerler. Ama siz narsisisti anlamaya çalışıp da kalbine dokunmaya çalışırsanız o asla ve asla bunu kabul etmez. Çünkü tüm doğal haliyle sizin karşınıza çıkmak istemez ve bundan sakınırlar. Sürekli yüzlerinde bir maske vardır ve bu maske günün sonunda onları yorar. Kendilerini yorgun hissederler. Duyguları ortaya çıkmadığı zaman sürekli bastırmaya çalışırlar. Bu tarz insanlardan uzak durun, size zarar verebilirler, enerjinizi çekebilirler. Enerjinizin bitmesine, sizin mutsuz olmanıza neden olurlar. Sizi mutsuz ederek kendi açlığını, kendi duygularını bastırarak kendilerini mutlu hissederler. Dördüncüsü zorba. Zorba ile iletişim kurarken başkalarına ve onların niyetlerine karşı yüksek bir güvensizliği olan biriyle karşı karşıya olduğunuzu unutmayın. Başkalarının onun kontrol etmeye çalışacağından, kendini komik duruma düşüreceğinden veyahut da kendilerinden fayda sağlanacağından korkarlar ve kaçınırlar. Geçmişte yaşadığı duygusal boşluğu, derin utancı ve yetersizliği göz önünde bulundurarak kendilerinin umursamayacaklarını düşünürler. Başkalarını kontrol ederek, başkalarıyla alay ederek kendilerini korumuş zannederler. Bu şekilde kendilerini korumaya çalışırlar. Önemsenme ve otorite ihtiyacı duyarken ve bunun için çabalarken sizin aptal, zayıf ve güçsüz hissetmenizi sağlarlar. Şimdi bu tarz insanları beslemek zorunda değiliz. İnsanları tanıyabiliriz. Böyle şeyler hissettiğiniz anda hayatınıza sokmayın bu tarz insanı veya devam ettirmeyin. Bu tarz insanlar sağlığa zararlı insanlar. Sizi tüketirler, enerjinizi sömürürler ama karşılık olarak size hiçbir şey vermezler.
Kendilerini bu şekilde besler. Umarım kanalımı faydalı buluyorsunuzdur. Konuları yararlı buluyorsunuzdur. Birazcık daha faydam dokunduysa ne mutlu bana. İnanın sizinle daha çok videolar çekip paylaşmak istiyorum. Ama zamanım oldukça ben bu şekilde çekip size konular aktarmaya çalışacağım. Biraz daha narsisisti, hayatımızdaki narsisisti daha iyi tanıyalım. Biz onu tanıdıkça kendimizden emin bir şekilde, kendimize güven duyarak onların zayıf noktasını, onların bir ruh hastası olduğunu anlıyoruz ve kendimizden şüphe duymayı bırakıyoruz. Sizlerden çok güzel yorumlar gelmeye başladı. Bu beni gerçekten çok motive ediyor, çok mutlu ediyor, çok seviniyorum. Yazın bize, kanalıma abone olun. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Tecrübelerinizi paylaşın, yaşadıklarınızı paylaşın. Birbirimize destek olalım, daha çok paylaşalım. İsimlerinizi yazmak zorunda değilsiniz bu arada. Birbirimize yardımcı olalım bu günlerde. İnşallah karantina bittiğinde bize ömür boyu karantina yaşatan o narsisisti hayatımızdan da bu karantinayla birlikte inşallah Rabbim uzaklaştırsın. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın, mutlu olun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.